Değerli basın emekçileri, değerli ailelerimiz, bir kere daha adaletin olmadığı, bir kere daha katliamlar ülkesinin olduğuna tanıklık ediyoruz. Eğer bugün görülecek olan Soma davasında gerekli tedbirler alınsaydı Soma katliamı olmayacaktı. Amasra katliamı olmayacaktı. Daha yeni Erzincan'da, İliç'te, madende katledilen işçilerimizin cenazelerini dahi alamazken daha yeni mecliste bağımsız inceleme komisyonu kuruluyor. Her şeyin göstermelik olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Bir kere daha gördük. Amasra maden katliamında da gördük. Gerekli tedbirler alınsaydı, sermayenin daha fazla zenginleşmesi için işçilerin o iş güvenliği olmadan çalıştırılmasına izin verilmeseydi işçilerimiz katledilmeyecekti. İşçilerin katliamına tanıklık etmeyecektik. Evet, Çorlu tren kazasında da gördük. Ailelerimizin adalet mücadelesi sonunda istenilen adalet sağlanmasa da ama orada da tüm yetkililerin yargılanması istenmişti. Bugünkü Amasra maden katliamında da tüm yetkililerin yargılanmasını istiyoruz. O yüzden de herkes için adalet, Amasra için adalet demeye devam edeceğiz. Ailelerimize yeniden başsağlığı diliyoruz. Bu adalet mücadelesi hep birlikte yan yana olduğumuzda daha güçlü olacaktır. Kendi birlikte güçlülüğümüzü ve adaletimizin böyle yan yana gelişlerimizde sağlayacağımıza bir kere daha tanıklık ettik. Herkese teşekkür ediyoruz. Yeniden başımız sağ olsun. Yaşasın mücadelemiz, yaşasın dayanışmamız, yaşasın adalet mücadelemiz.